Merhaba, e, elimde bu şekilde hurdalar var. Bunlar paslanmaz çelik. Bunlardan seksene, daha doğrusu kırka seksen mangal yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, mangalımızın son görüntüsü böyle. Şurada gördüğünüz dört milimetrelik e, kömür ızgarası gerçekten çok zor delindi. Bunu yaklaşık buralara falan koyacağız. sekiz on santim, yaklaşık sekiz on santim kömür haznesi olacak. Ondan sonra altına kül çekmecesi yapacağız. Daha doğrusu yapacağım. Burada üç milimlik paslanmaz çeliğimiz var. Yani bunu görüntü olarak koydum buraya. Yaklaşık buralara falan gelecek. Şöyle bir kasa gibi olacak. Altında da çekmece. Burası dört milim. Çünkü e, ne kadar kalın olursa, çünkü ben burada birket, yani sıkıştırılmış kömür kullanıyorum. Odun yakmak yasak olduğundan dolayı ve uzun vadeli yanması açısından ne kadar kalın olursa ileride renk değiştirmeyecek, yamulmayacak. Şu şekilde de göstereyim. Buradan da bir tutanak yaptım. Tekrar paslanmaz çubuklardan ızgarasını yapacağım. Veyahut da diğer bir fikrim de şu malzemeden, bu da paslanmaz çelik, bundan da yapabilirim. Bunlarla da arkasına bir milimetrelik buralarını kapatacağım bu şekilde. Bakalım bittiğinde nasıl olacak. Toplam seksen dört santim ya da seksen altı santim olması lazım. Bu tarafı da kırk. Bu şekilde. Yani kömür haznesi seksene kırk tam. Bakalım ne çıkacak. Mangalımız yavaş yavaş sonuç vermeye başladı. Arka tarafı böyle ince paslanmaz saç. Burası iki katlı. Burada yaklaşık on santimlik bir kömür kabini var. Burada da kül kabini yavaş yavaş bitiyor. Burada da tekrar çelik çubuklardan ızgara bölgesi. Bakalım ne çıkacak ortaya. Altına tekerlekler yaptım. Böyle.
Evet sevgili bahçe severler ve mangal severler. Dediğim gibi tamamen hurda malzemelerden sizlere bir mangal sunmak istedim. Aslında kendim kullanıp sizlerle paylaşmak istedim. A'dan Z'ye paslanmaz çelik malzeme kullandım. İlk öncelikle şöyle bir etrafını gezmek istiyorum. Bakın el yapımı olduğu her halinden belli. Nasıl göründüğünün hiçbir önemi yok. Önemli olan benim için işlevsel olmasıydı. Daha önce bir sürü Türkiye'den farklı farklı mangallar getirdim ama hepsi ikinci, üçüncü yakmada. Ben burada odun kullanamadığım için ya da odun kömürü kullanamadığım için dolayısıyla her biri çöp oldu. Çünkü sıkıştırılmış kömür, briket kullanıyorum ben mecburen. Dolayısıyla da bu şekilde kendim hurda malzemelerden tasarladım. Burada iki katmanımız var. Şöyle göstereyim. Bunu dilerseniz bakın buralara tutamaklar yaptım. Elin yanmaması için ayrı ayrı. Biri de burada. Bunu alıp dilerseniz üst katmana da koyabilirsiniz. Hani çok sıcak olur kömür ilk başta ya da e, sıcaklık ayarı yapmak isterseniz. Burada bir adet on santim seksene kırk kömür kabinimiz var. Kömür haznesi. Bunları delmek gerçekten çok zor oldu. Matkabı kaç kere bileylemek zorunda kaldım. Yani patlama yapmaması için dolayısıyla buraları e, kalın bir kaynakla geçtim. Şöyle göstermek istiyorum. Hatta ısıdan dolayı burası bir tık bombe yaptı ama önemli değil. Zaman içerisinde zaten o hafiften yataylaşacak. Buralara tutamak yaptım. Bunları biraz uzun tuttum ki e, sonradan temizliğini yaparken el yanmasın diye. Buralara daha sonra karbon tutamak yapmak istiyorum. Çünkü karbon e, onu da ilerleyen günlerde gösteririm. Tuttuğunuz zaman ısıyı iletmiyor. Burada da dört santim bir milimlik Kül haznesi var. Kül haznesi kömür haznesinden yaklaşık dört santim falan geniş. Sağa sola dökülmemesi için onlar da çekmece sistemi yaptım. Ee, burası bu şekilde. Buraya kömür, ıvır zıvır yani maşa, onları koymayı düşünüyorum. Altlarına tekerlek yaptım. Bakın şöyle. Tekerleklerin bu tarafları kilitli, kaymaması açısından. Sağ tarafındaki tekerler direkt düz. Bunlar oynar şekilde. Aynı zamanda şuna değinmek istiyorum. Burası on milimlik tutamakları on milim yaptım. Buralarda tekrardan yirmi dört milim lama demiri kullandım. Burada altta tekrardan çubuklar dört milim paslanmaz çelikten. Aynı zamanda buralara bir set yaptım ki örnek veriyorum patlıcan ya da biber vesaire ya da köfte, kanat her ne pişirmek isterseniz düşmesin aşağı diye. Sizlerin görüşlerini ve beğenilerini yorumlarda görmek isterim. Kimler bu şekilde bir şey tasarlamak ister? Ee, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca yeni bir kanal olduğum için beğenilerinize, tekrar dediğim gibi abone değilseniz kanalıma abone olup e, yeni bildirimlerden haberdar olmak isterseniz bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Dilerseniz sayfalarınızda paylaşabilirsiniz. Daha fazla insanın paylaşması ve e, faydalanması açısından. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar.